Bir de şöyle söylüyorlar, diyorlar ki e, hayır asla biz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerine ya da hadislerine itiraz etmiyoruz. Sadece onların günümüze iletiliş şekliyle alakalı, yani direkt hadise vurmuyor, sünnete vurmuyor da diyor ki iletimde sıkıntılar olmuştur, aradan geçmiş bu kadar zaman. Biz sadece bu nakle güvenmiyoruz diyorlar. E, bu da aslında onun ayrı bir e, argümanı, ayrı bir kolu, ayrı bir alt başlığı değil mi?
Ama onu da konuşmamız lazım.
Hmm.
Yani onu cevapsız bırakırsak iş yarım kalır. Kur'an'ın bize kadar intikal ediş tarzından niye şüphe etmiyoruz? Bunun bir tek açıklaması var. Allah Kur'an'ı korudu. Koruyacağını vaat etti ve koruyor.
Evet.
Peki nasıl koruyor? Allah Teala'nın Kur'an'ı koruduğuna imanımız, itminanımız tam. Peki bunu nasıl yapıyor? Gökten melekler iniyor, mushafları kanatlarına alıyor ki aman insanlar bunun içine bir şey sokmasın, çıkartmasın.
Hı hı.
Böyle mi oluyor? Hayır. Peki nasıl yapıyor? Bekir Bey, ümmetin hafızları ve hafızası vasıtasıyla yapıyor. Bu ümmet sahabe-i kiram asrından, asrından bu yana Kur'an'ı kitlesel olarak ezberliyor, naklediyor, ezberliyor, naklediyor, ezberliyor, naklediyor. Bugün dünyanın neresine giderseniz gidin, bir camide bir aşırı okuyun ve bir ayeti yanlış okuyun, sizi düzelten biri mutlaka bulunur.
Hı hı.
Kitlesel rivayet var. Birincisi bu. İkincisi, Kur'an'ın nakli dediğimizde biz böyle monoblok Kur'an ayetleri altı bin altı yüz küsür ayet sahabe asrından bu yana kadar bize böyle geldi. Bunun hiçbir alternatif olma özelliğine sahip ya da bu iddiayla ortaya konmuş türevleri yok.
Hı hı.
Böyle mi anlıyoruz? Hayır, böyle değil. Elimizdeki mushafta bulunan ayetler mütevatir ayetlerdir. Bize kadar nakli kitlesel olmuştur. Ama bunun yanında ahad kıraatler var mesela.
O nedir?
Kitlesel rivayetle bize kadar nakledilme şansı olmamış. Bir kişinin bir kişiye, iki kişinin iki kişiye, üç kişinin üç kişiye nakli suretiyle gelmiş. Biz o tür ayetleri Kur'an kabul etmiyoruz.
Hı.
Bunlar ahad kıraattir diyoruz, Kur'an sayılmaz. Artı şaz kıraatler var. Yani normal kıraatlere uymayan, mütevatir kıraatlere uymayan şaz, kural dışı, yanlış kıraatler var.
Hı hı.
Artı uydurma kıraatler var. Uydurma sureler var, ayetler var. Bakın şimdi bunlar bizim Kur'an'a olan imanımızı, ikanımızı asla etkilemiyor.
Evet.
Belki çoğumuzun bunlardan haberi yok.
Evet.
Yani Kur'an tarihi, kıraatler vesaire konusunda özel bir okumanız yoksa bu alandan haberdar olmamanız çok normal.
Hı hı.
Ama böyle bir alan var. Ve fakat bu alan bizi Kur'an'dan şüphe duymaya sevk etmiyor.
Asla. Böyle bir polemiğe vesile de olmuyor.
Hiç olmuyor.
Peki aynı ümmet hadisleri de bize ezberleyerek nakletmiş. Burada neden bir e, zaafa düşüyoruz?
Cenab-ı Allah'ın böyle bir tırnak içerisinde garantörlüğü olmadığı için olabilir mi? Yani Kur'an'la ha orada da mı yanlışlık var?
Orada da bir yanlış yapıyoruz. Tabii, tabii.
Ha nedir hocam?
Şimdi Allah Teala inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun buyurmuş. Hiç şüphe yok. Bu zikri, Kur'an'ı biz indirdik, koruyacak olan da biziz.
Tamam.
Şimdi bu başka herhangi bir şeyin korunmadığını gösterir mi?
Hayır.
Şimdi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan bu yana bu ümmet ezan okuyor. Bugünün ezanı asr-ı saadetin ezanıdır. Korunmuş mudur? Evet. Bu ümmet asr-ı saadetten bu yana hac yapıyor. Ve asr-ı saadette nasıl yapıldıysa öyle yapıyor.
Evet.
Korunmuş mudur?
Evet.
Evet. Namaz kılıyoruz. Efendimiz nasıl kıldı biz de öyle kılıyoruz. Korunmuş mudur? Evet. Evet. Bu ayeti bir kısım el çabukluğu ile bir kısım insanlar Allah sadece Kur'an'ı korumuş, başka hiçbir şeyi korumamış. Bu ayetin ifadesini böyle anlatıyorlar bize. Doğru değil. Kur'an'ın korunmuş olması, korunacak olduğunun ifadeye konmuş olması başka hiçbir şeyin korunmayacağına delalet etmez.
Anlamına gelmiyor. Evet. O onun delili değildir.
Tabii. Onların korunmadığına dair özel delil isterler sizden.
Evet.
Hadisler korunmadı diyorsunuz. Deliliniz var mı? Delilleri yok Bekir Bey. En fazla söyledikleri şu, hadisler Efendimiz'den iki yüz elli yıl sonra yazıya geçirildi. Yalan. Burada açık ve net söylüyorum. Ben bir hadis doçentiyim. Bu bir yalan. Sahabe-i kiram döneminde hadisleri yazan insanlar var. Tabi'in döneminde bu işi kitaplarda toplayan insanlar var. Ömer bin Abdülaziz döneminde hadisler İslam dünyasında Zühri tarafından bir kitapta toplanmak üzere özel görevlendirdi Ömer bin Abdülaziz.
Hı hı.
Ve özel görevli topladı bunları bir kitapta. Onun dışında kendi bireysel inisiyatifleriyle hadisleri toplayanlar da var. Kaldı ki yazıya geçirilmek başka bir şey, ezberlenip nakledilmek başka bir şey.
Evet.
Yani Efendimiz'den iki yüz elli yıl sonra diyelim ki bu iddia doğrudur. Yalan ama diyelim ki doğrudur. Efendimiz'den iki yüz elli yıl sonra yazıya geçirildiyse bu hadisler nereden alındı da yazıya geçirildi?
Bağ kopmuş oluyor yani.
Tabii nereden alındı? Bunlar naklediliyordu zaten şifahi olarak ilim meclislerinde, hadis meclislerinde.
Hmm. Velev ki öyle olsa bile yani.
Tabii, tabii böyledir. Şimdi bakın sahabe-i kiramın hayatına bakın. Abdullah bin Mesud mesela radıyallahu anh. Küfe, Irak fethedilince Hazreti Ömer onu oraya göndermiş, alim sahabi.
Hı hı.
Orada o kendi akademisini kurmuş. Hem bir fıkıh mektebi, hem bir kıraat mektebi, hem bir hadis sünnet öğretim merkezi. Abdullah bin Mesud'dan Hanefi mezhebine intikal etmiş bu iş. Hanefi mezhebinin kitaplarında gördüğümüz şey Abdullah bin Mesud üzerinden Efendimiz'e ulaşan İslam müktesebatıdır. Aynı şeyi Mekke'de İbn Abbas yaptı. Başka yerde başkaları yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Filistin'de, Basra'da, Bağdat'ta, başka yerlerde. Bütün alim sahabilerin okulları vardı, medreseleri, akademileri vardı. Bu ilmi, hadisi, Kur'an'ı, sünneti, ibadeti, ahlakı, ahkamı orada onlar aktardılar. Şifahi olarak bunlar orada tedris ediliyordu.
Hı hı.
Yazıya geçirilmesi bir kısım profesyonel muhaddisler tarafından rihleler, seyahatler düzenlenmek suretiyle yapıldıysa o zamana kadar bunun hiçbir zemini yoktu. Bu böyle gökten düştü anlamına gelmez ki. Dolayısıyla müthiş bir tahrif ve tahrip faaliyeti var. Bunun hiçbir bilimsel gerekçesi, delili, altyapısı yok. Bu sadece bir jargon, bu sadece bir retorik, iddia, kuru iddia.
İddia. Hı. Ve bunu ispat edemiyorlar halen, değil mi efendim? Hiçbir şekilde.
Etmeleri mümkün değil. Mümkün değil. En fazla şunu yaparlar. Falan hadis Kur'an'a aykırıdır, falan hadis bilime aykırıdır. En fazla bunu yaparlar. Bunu da ciddi olarak ispat etmeleri şu ana kadar mümkün olmamıştır. Olmaz.
Hı.
Neden olmaz? Şimdi bir hadis Kur'an'a aykırıdır dersiniz, bunu söylersiniz ama bunu ispat etmeniz çok zordur.
Hı hı.
Siz Kur'an'dan anladığınız şeyin Allah'ın muradı olduğunu nasıl garanti edersiniz? Bunun tek bir yolu vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği, anlattığı, tefsir ettiği neyse onunla mutabık düşerse bu Allah'ın muradıdır dersiniz.
Hı hı.
Onun dışında sizin geliştirdiğiniz hiçbir sübjektif yorum, ayetlere getirdiğiniz hiçbir sübjektif tefsir Allah'ın muradını yansıtmaz.
Hı hı.
O sizin anlayışınız olur. Dolayısıyla Kur'an'a aykırıdır derken sizin Kur'an anlayışınıza aykırıdır o.
Ha.